Herkese merhaba arkadaşlar.
Gelsin.
Kameram birazcık kötü çekiyor. O yüzden kusura bakmayın.
Bekleyin
Size nasıl hediye yapılır onu göstereceğim.
Hemen dostum.
Şimdi ilk baş şu şekilde dümdüz, bir dakika göstereceğim. Şöyle dümdüz bir A dört kağıdı alacaksınız. Şuradaki sinek ilacına bakmayın. Ben az önce evleri sıktım o yüzden. Neyse onu saymayalım. Bu şekilde bir A dört kağıdı. Şimdi onu şöyle bak göreceğiniz siz. Şekilde kamera nerede burada? O yüzden şöyle tutturacağım.
Ne kadar güçlenebilirsem veya tutmasam da
Bakın bu şekilde bak.
falan çok güzel oluyor.
Tam bu şekilde yapacaksınız.
Yaptım.
Ama bunu ucuna denk getireceksiniz. Çok ses çıktı, bir dakika ya.
Karşınıza çıkıyorum. Sizler de bugünlere kadar benim beğenerek, yorum atarak desteklerseniz çok sevinirim.
Heh.
Şimdi o zaman dostumuz olan Titan Speakerman'ı yanımıza çekelim ve düşmanlarımızı tek tek
Bakın görüyor musunuz? Tam uçları böyle denk gelecek. Ve bunu böyle buraya koyacağız.
bakalım, ben de ilk defa deneyeceğim.
Ve bunu böyle buraya koyacağız.
Biraz değişik güzel bir video olacak.
Şöyle.
Yapabilecek miyiz bakalım.
Şöyle tam şuradan bastıracağız.
Nerede? Kamera Titan. Gel dostum benim.
Gördünüz mü, bastırdık.
Ne bana saldırıyor? Ben senin dostunum, tamam.
Ve bu şekilde bir şekilde diyoruz. Bak şu şekilde.
Dostum bak.
Ve ondan sonra
O şekilde olmaz, vurma.
şöyle ondan sonra tam bak şurayı tam şurayı şekilde ters bir böyle bu tarafı çevirip
Bana vurma, bana vurma. Bir daha vurursa bir daha vur. Hayır, bunu sever misin ama bırak. Gel vurma, vurma. Vurma, vur. Bir dakika arkadaşlar, şöyle.
kendinize doğru böyle bir çarpı atacağız.
Şimdi, ha şimdi vursana salak, hadi vur.
Tam şu şekilde.
Oo, yap.
Çarpı yan. Şu şekilde.
Allah Allah kardeşim.
Gördüğünüz gibi ve sonra böyle buralarına, şuralarına
Hadi çok sinirlenmeye de başladım. Ananı dostum biz de beni vurma, beni beni vurma.
şöyle
Ha, bana vurma, bana vur.
şöyle çarpatacaksınız ve bu makas gibi gözükecek.
Arkadaşlar şimdi geliştirilmiş Titan Speakerman versus geliştirilmiş Titan Kameraman karşılaştıracağız.
Bunu yaptınız mı? Sonra şöyle şuralara kısa kısa
Siz de yorumlarda şu anda belirtin. Hangisi kazanır? Dürüst olun. Hadi bismillah.
çizgiler atın. Bakın tam böyle. Tam bu şekilde yaptığınızda helal olsun size, yapıyorsunuz demek ki bu işi. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Ananı satayım, dur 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 dur. Vurma bana. Ananı satayım, geldi le. Abi başlasın artık şu adam başlasın burada.
Bir dakika, kağıtla uğraşıyorum şu an.
Let's go.
Problem çıktı.
Bak birebir direkt. Adil karşılaşma.
Onu halletmem lazım. Neyse hallettik sayılır.
Oğlum bu nasıl güçlü Speakerman'e baksana neler yapıyor. Uzaklaştı şimdi.
Bir dakika şöyle tutturalım.
Bak kapışsanıza salaklar. Aha. Let's go! Bitir şu işi.
Evet, hallettim.
Haydi Titan kameraman, haydi Titan kameraman.
Bakın bu şekilde. Göstereyim görüntüsünü. Bakın bu şekilde olacak.
Arkadaşlar Speakerman tekerlekli alıyor bu arada geliştirildiğinde.
Makas gibi gözükecek ve bu şekilde olacak. Ve buraya istediğiniz şu kağıdın tam şu.
Buna karşı ne yapacaksın ha?
Bak şuraya yapmayın. Şu yaptığımız, az önce yaptığımız yere bir şey yapmayın.
Sikime ha? Al bakalım.
Altına böyle istediğiniz güzel şekiller çizin. Ben yapacağım şimdi arkadaşlar.
Oo, bu ne?
Şöyle bir tane şuraya bir kalp yapmak istedim.
Oğlum tekmeli tekmeli dur ya.
Şöyle şuraya bir kalp yapalım.
Dur dur, bana vurmaya çalışıyor, dur. John Cena ordusu.
Şuraya
Yenilmez John Cena ordusu ne yapacaksın?
Şöyle.
Peki oğlum Harry Potter kafasına çıkmış adamın.
Bir dakika, siz anlamıyorsunuz yani benim ne yaptığımı. Siz de yapın. Baksanıza şu göze, yani şöyle gözüm olur. Benim çizimim çok iyi değil.
Allah Arkadaşlar bunlar benim arkadaşım beyler.
O yüzden siz benim çizimimi aldırış etmeyin lütfen.
Allah! Ne oluyor oğlum? Oğlum çok korkunç değil mi yakından ya?
Ben çiziminizi daha gayet güzel yapabilirsiniz.
Bize saldırmıyor şu an ama Harry Potter onun beynini ele geçirdi.
Ben şu an hem kamera tutuyorum hem de şey yapıyorum diye fazla yapamıyorum.
Saldırsanız mı adama? Bunlar çok sakin. Spider-Man sen neredesin abi?
Bu şekilde.
Evet, taramalı tüfekli Spider-Man orduma karşı ne yapacaksın ha? Gel bakalım buraya gel. Gelin beyler. <laughs> Gel buraya gel.
Şöyle.
Al seni.
Bunu anlamışsınızdır Hello Kitty.
Zombi arabası gel buraya. Nereye gidiyor? Oğlum.
Bu şekilde bir şey yaptım ben burayı. Boynum ağrıdı ya. Tutacak. Neyse. Geri kalan kısımlar siz böyle yaparsınız.
Sen kaçmadın lan, bekle.
Bir dakika, ben hemen yapayım. Siz istiyorsanız benim gibi de yapabilirsiniz ama daha güzelini yapabilirsiniz benim gibi.
Oğlum yanlış adamları açtım.
Baksanıza benim kalplerim hiç olmuyor.
Lan vurmayın beni. Oğlum ne oluyor? Lan yapma.
Yani.
Arkadaşlar şu an toplandık. John Cena, Spider-Man, Spider-Man, Deku ve Potter neler Potter.
Tamam, siz istediğiniz şekilde yapın. Mesela ben bu şekilde bir şey yaptım. Hadi neyse, bunu aldırış etmeyelim.
Gelsin. Gel bakayım. Oğlum.
Bitti. Bu kadar diye paket bitti.
Oğlum lan ne oluyor lan? Lan! Elimde bıçakla bıçak Help me!
Bu kadar. Bak şimdi. Ondan sonra ne yapacaksınız biliyor musunuz?
Oğlum Spider-Man!
Şu yanlarını bantlayacaksınız. Ben de bant olmadığı için yapamıyorum.
Salak Spider-Man neredesin?
Yanları bantlayacaksınız. Bakın ne yapacaksınız.
Spider-Man! Oh help me!
Şurada kalan bu yerleri görüyor musunuz? Bak. Onları bu şekilde kıvıracaksınız.
Salak.
Onları kıvırarak yapacaksınız.
Oğlum bir tane uğraşacağım bize. Bu nereden çıkıyor? Bunları kurtulduk ha.
Kıvırmayabilirsiniz. Ben kıvırarak yapmayı tercih ederim. Daha sık olsun diye.
Spider-Man nerede?
Bakın bu şekilde şu yanları falan filanları kapatın.
Kaçıncı seviye lan?
Ve şu üstleri çok minnacık minnacık bant yapıştırın sıra sıra.
Şimdi mi geldin lan? Şimdi mi geldin? Kusura bakma yapamadım.
Ondan sonra bakın biri birine yap, yaptınız bunu vereceksiniz. Bakın tam şu makas işaretini görüyor musunuz? Bir makas alacaksınız.
What the? Arkadaşlar F N A F'taki yaratıkları göndereceğim şimdi yanıma.
Onun tam ortasından bak şuradan şöyle keseceksiniz.
Onlardan kaçmaya çalışacağım. Let's go başladı. İlk başta F N A F daha kardeşimiz istemişti.
Ben de şu an bu bunlardan iki tane var.
Şimdi bu yaratığı yok etmeye çalışacağız.
Ben yapmıştım çünkü hatta dört tane var. Bir dakika. Siz kalın geleceğim. Bir dakika. Geldim. Arkadaşlar şu an bende boya yok çünkü okul bitti. Ve ben boyaları ne yaptım hiç bilmiyorum.
Buradan çıkmamız gerekiyor.
Şu şekilde su şey yap, su şey şekilleri yaptım.
Yardım edin.
Bunları yapacağım. Ben şunu koyalım. Bunu saymayın. Şu şekilde bir tane yaptım. Bakın bir tane bu şekilde yaptım. Aynı. Bakın. Ve bir tane de bu şekilde yaptım. Bu avokado, bunun böyle olduğuna bakmayın. Bunları arkadaşlar boyayacağım tabii ki. Ve tamamı hepsini göstereceğim.
Ananı
Diziyorum şu an. Yamaç şımarma. Yamaç şımarma. Şımarma. Şöyle bakın diziyorum.
Lan! Lan!
Evet. Şimdi sessiz olun.
O nereden çıktı? What the? Beni koruyun lan! Koruyun beni! Hey! Gel gel gel.
Gördüğünüz gibi gayet güzel yaptım bu arada ayağıma bakın.
Gelin oğlum gelin.
Ojelerim de kendi kendime yaptım.
Gelin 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 gelin.
Şekilde şukul yaptım.
Gelin. Gelin yardım edin.
Şu an konumuz o değil. Bakın.
Hadi bakalım.
Bu şekilde oldu ve bu bu şekilde. Şunu şuradan keseceğim. Şu an bantı yok. O yüzden yarın bant alacağım. Ve yarın bant alınca bunları size yapmayı gösteririm herhalde. Gösteririmdir umarım. Unutmazsam. Ve bu şekilde arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Bay bay.
Çok gerildim şu anda.
Kanalıma abone olmayı, linkleri açtı, açmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmuyorsunuz.
Ne haber lan salak?
Sizi çok seviyorum. Bay bay.